Saat yedi oldu. Gemi limana gelmiştir bile. Nasıl çıkacağız buradan?
Tuh be, buraya kadar gel, sonra da herifi elden kaçır.
Hey, kimse yok mu orada? Komiser beyi görmek istiyorum.
Ne bağırıp duruyorsunuz?
Bizim buradan hemen çıkmamız lazım. Gemi limana geldi, adamı kaçıracağız.
Ne söylüyorsun sen? Adam kim? Ne gemisi?
Vaziyet bildiğin gibi değil. Mutlaka çıkmamız lazım.
Ben bırakamam. Ancak komiser salar sizi.
Komisere söyleyiver öyleyse.
Daha gelmedi.
Bu defa affediyorum. Ama bir daha sizi sarhoş görürsem...
Söz komiser amca, daha içki yok. Tövbeler tövbesi.
Yahu sizin yaşınızda insan bu hale düşer mi? Alkol bir kere adamın cümle sinir sistemini berbat eder. Biz bu meslekte neler gördük? Kafayı çekip tabancaya asılanlar mı istersin?
Gözünü seveyim komiser amca, gemiyi kaçıracağız da.
Peki, hadi gidin bakalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz size.
Hey Allah'ım, hey!
Nasıl bulacağız onları?
Onlar bizi bulacaklar, bekleyeceğiz. Unutma, tanışmıyoruz.
Soğuk bir şey versenize bana. Bir viski de olabilir. Tamam, bizi buldular. Kız beni görünce cin çarpmışa döndü. Sevda'yı gördüm. O burada. Gördüm, gözümle gördüm, yemin ederim.
Ne saçmalıyorsun sen? Sevda öldü.
Hayır, ölmemiş. Gördüm diyorum sana. Bana güldü, barda oturuyordu. İşte şuradaydı. Yemin ederim ki buradaydı.
İçkiyi biraz azaltman lazım. Hayal görmeye başladın.
Oturabilir miyim?
Tabii, boş olduğuna göre.
Yalnız mı seyahat ediyorsunuz?
Neden sordunuz?
Budalaca bir soruydu zaten. Bu kadar güzel bir kız yalnız bırakılır mı hiç?
Bu bir iltifat mı?
Hayır, bir ümidin sonucu.
Anlamadım.
Bir an belki yalnızsınızdır diye hayale kapılmıştım.
Yalnız olsaydım ne olacaktı?
Size ilan aşk edecektim. Gülünce öyle güzel oluyorsunuz ki.
Ya siz? Siz yalnız mısınız?
Evet, Mersin'de büyük bir arazim vardı. Onu satmaya gelmiştim.
Satabildiniz mi bari?
Evet, işi bitirdik ki. Size bir içki ikram etmek istiyorum ama...
Yalnız değilim.
Tahmin etmiştim zaten. Yazık, şansım yokmuş.
İnsanlar şanslarını kendileri yaratmalı.
Kamera numarası Ü yedi.
Kendinizden çok eminsiniz.
Siz de çok güzelsiniz. Yalnız başıma şampanya içmeyi hiç sevmem.
Yalnız başıma şampanya içmeyi hiç sevmem.
Budalalık etme. Biliyorsun tek şahidimiz o kadın. Onu mutlaka konuşturmalıyım. Kıskanıyor musun yoksa?
Hah, daha neler? Ne diye kıskanacağım? Afiyet olsun.
Öyleyse durma. Neredeyse gelir, hadi.
İki viski.
Şu masayı görüyor musun? O sarı saçlı bey dostumdur. İçkiyi çok sever. Bardağı hiç boş kalmasın.
Emredersiniz efendim.
Ee, bir dakika. Anahtar hanımda kaldı. Çantayı bırakacağım. Şu kapıyı açar mısınız?
Tabii efendim.
İçki istemedim.
Bir bey ikram ediyor.
Kim ikram ediyor?
Şey, şey...
Söyle kim ikram ediyor?
Şey, adını bilmiyorum. Yedi numarada kalan bey. Arkadaşınızmış.
Neden kaçıyorsun?
Yok, kaçmıyorum. Ama aceleyi de sevmem.
Öp beni. Hadi.
Ne demek oluyor bu?
İyi bak. Tanıdın mı bu kızı?
Hayır, hiç tanımıyorum.
Oyun oynayacak vaktim yok. Bu kızın beraber çalıştığın adamın eski ortağı olduğunu ikimiz de biliyoruz. Tabii onun başına gelenden de haberim var. Öldürüldü, hem de feci şekilde.
Ne demek istiyorsunuz? Hiçbir şey anlayamıyorum. Bırakın, gideceğim.
Kapı orada işte. Seni tutan yok. Ama şunu iyi bil ki senin de sonun böyle olacak. Bu adam seni de öldürecek.
Hayır, yalan. Yalan bu.
Üç tam.
Full!
Gidiyor musunuz?
Evet. Param kalmadı.
Eğer bana yardım edersen kurtulursun. Cinayet suçuyla yakalatırız onu.
Yapamam, korkarım.
Bu adam gözü dönmüş bir katil, manyak. Gerçeği bilen tek şahit sensin. Aleyhinde şehadet edersen hemen tevkif ederler onu.
Korkuyorum, çok korkuyorum.
Şimdi polise tel çekip durumu bildireceğim. Sen gemi yanaşıncaya kadar ortada görünmez, burada gizlenirsin.
Ya beni ararsa?
Bu gece seni arayacak hali yok. Çok sarhoş. Kapıyı sakın benden başka kimseye açma. Şampanya getirdim sana. Uyudun mu yoksa?
Ali! Bırak, bırak onu!
Hortlak! Hortlak! Seni öldürdüm! Öldürdüm seni!
Onu durdurun!
Nereye gidiyorsun? Ah! Ne oluyor arkadaş? Nereye gidiyorsun küçük hanım? Dur bakalım da! Dur dedim sana! Ah! Ah!
Bırak, bırak beni! Alçak Bırak!